Roblox açılıyor. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Roblox açılacak. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce bir Ocak iki bin yirmi beşte açılacağı söyleniyordu. Fakat bu gerçek mi değil mi hiçbir bilgimiz yoktu. Şimdi arkadaşlar sizlere Roblox'tan yeni gelen haberlerle ilgili tweetleri sizlere paylaşmak istiyorum. Burada yazıyordu ki, B P T Haber paylaşmış bu arada, gerçek bir site. Roblox eğer erişim engeli kaldırılırsa Türkiye'de ofis açacağız. Ofis açarlarsa çok güzel olur ve Roblox'un açılmasına da yardım eder arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ofis bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde olursa yani Roblox'un açılması yüzde yüz olabilir. Ve farklı bir haber daha geldi bu arada. Roblox Türkiye'deki yerel yasa ve düzenlemelere saygı duyuyoruz. Oyuncuların ve geliştiricilerin güvenliği ön planda tutarak platforma erişim yeniden sağlamak amacıyla yerel yetkililere ve yasal süreçlerle aktif olarak işbirliği içindeyiz. Yani bu mükemmel bir duyuru. Neden? Çünkü Roblox'un açılmasına yardım edecek tek mesaj buydu. Ve o ofis. Ve burada da yazıyor, Roblox eğer erişim engeli kaldırılırsa Türkiye'de ofis açacağız. Yani görmüş olduğunuz gibi ofis açacaklarını herkes söylüyor. Umarım ofis açarlar ve Türkiye'de erişim engeli kalkar. Bu arada bu sadece farklı farklı ülkelerde de paylaşılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani arkadaşlar size de videonun başında söylemiştim. bir Ocak iki bin yirmi beşte açılacağı söyleniyordu. Bu gerçek mi değil mi hiçbir bilgimiz yoktu. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir İngilizce yazı var. bir Ocak iki bin yirmi beş yazıyor burada görmüş olduğunuz gibi. Yani umarım Roblox'u açarlar. Açarlarsa çok güzel olur. Zaten benim düşünceme göre ofis açtıklarında Roblox açılabilir. Neden? Çünkü Meta diye bir, e, şirket var. O Facebook, Instagram, e, ve kaç tane vardı onları bilmiyorum. Instagram'ın, e, yapımcısı o. Yapımcısı diyorum. Sahibi o Türkiye'de. Yani onu açan o kişi yaklaşık sekiz gün sonra, yani on Ağustos'ta açılmıştı Instagram. Sadece sekiz gün. Bizimki ise, e, üç aydan fazla oldu diyebilirim yani hatırladığıma göre. Şirket kururlarsa çok güzel olabilir, açılabilir. Umarım açarlar Roblox'u. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.